Arada anlamadım.
Başkanım buyurun.
Evet.
Evet başkanım. 500 TL maça doğru gitmek üzeresiniz. Hemen bir hislerinizi, düşüncelerinizi alalım.
Ya düşüncelerimiz, buradaki amacımız gerçekten sıkıntı çeken, alt liglerde mücadele eden takımlarımızın o hallerini, sıkıntılarını dile getirmekle alakalı böyle bir yola çıkmış olduk. 500 TL'yi seçmemizin amacı da biliyorsunuz 500 T hem Tuzla açısından efsaneleşmiş hem de İstanbul'umuzun gerçekten olmazsa olmazı, bizim hayatımızın bir parçası olmuş oldu. Dedik ki bugün Tuzla'dan hazır Kadıköy'e gidiyoruz. Giderken de bu hattımızla beraber gidelim, İETT ile gidelim. Hem de bir farkındalık oluşturalım. Bu noktada herkes bu işin farkına varsın, dikkat kesilsinler. Futbol kulüplerinin içinde olduğu bu ekonomik durumu veyahut da ligler arasındaki gerçekten gelir gider dengesizliğine bir dikkat çekmekle alakalı böyle bir uygulama yapmış olduk Tuzlaspor olarak. İnşallah amacımıza ulaşırız. Burada derdimiz kimseyi incitmek değil. Amaç gerçekten farkındalık oluşturalım. Dikkati bir noktaya çekmekle alakalı öyle bir proje hayata geçirmiş olduk. İnşallah amacımıza ulaşırız.
İnşallah başkanım. Sağ olun.
Bir saniye, bir saniye. Hocam.
Sen çek. Birkaç tane alacağım şimdi.
Kaçak mı gideceğiz? Kaçak yok. Bir saniye bak bakayım. Okan. Okan tekrar. Okan tekrar.
İki kere bastım ya.
Baba Akbil bitti, bir daha basma.
Bir daha basma.
Dönüş nasıl olacak?
Katlanmadan. Evet. Katlanmadan bir geçsin.
Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. İlerleyelim bir dakika. Gidiyorum.
Ben çekiyorum ama.
Halk otobüsü bir. Hocam.
Buraya gel.
Hocam.
Baykal hocam.
Ne aracın içi dolu lan bizim anahtar oğlum ya. Bunlar kim lan?
Vedat çık oradan Vedat.
Nereye?
Başkanım buradan iniyor değerli basın. Başkan geliyor başkanım.
Nereden çıkacaksın?
Futbolcular. Başkanım.
Hüseyin çıksana abi oradan.
Arkadaşlar.
Gel uçak gel.
Hadi abi hadi.
Basın arkadaşlar lütfen. Halk otobüsü 500T stadın içine doğru giriş yapıyor. Osman, kural sende.
Geç yazıyorum ya.